İstanbul Haliç'te Bademlik mevkiinde bir araca yönelik silahlı saldırı düzenlendi. Karşılıklı çatışma çıktı. Bir kişi yaşamını yitirirken bir kişi de yaralandı.
İstanbul'daki Haliç Köprüsü üzerinde bir otomobile silahlı saldırı düzenlendi. Bademlik mevki D yüz Karayolu Haliç Köprüsü istikametinde sabah saatlerinde seyir halinde olan sıfır dokuz A G M sekiz yüz yirmi bir plakalı otomobile yan yoldan gelen içinde iki kişinin olduğu araçtan ateş açıldı. Saldırıya uğrayan ve içinde üç kişinin olduğu öğrenilen sıfır dokuz A G M sekiz yüz yirmi bir plakalı otomobilden de diğer araca silahla karşılık verildi. Saldırıya uğrayan otomobil bariyerlere çarparak durabildi. Çatışma sonucunda sıfır dokuz A G M sekiz yüz yirmi bir plakalı otomobilde arka koltukta oturan bir kişi hayatını kaybederken şoförün yanındaki koltukta oturan kişi yaralandı. Şoförün ise otomobili bırakarak kaçtığı belirlendi. Yaralanan kişi Bakırköy Doktor Sadi Konuk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Saldırıyı gerçekleştiren kişiler de otomobili yaklaşık elli metre ileride bırakarak kaçtı. Aracın arka ve yan camında kurşun izleri olduğu ve bir camının patladığı görülürken, polisin yaptığı incelemede arka ve ön plakaların otomobilin içine saklandığı tespit edildi. Saldırıyı gerçekleştiren otomobilin plakasının ise otuz dört C U R sıfır sıfır üç olduğu belirlendi. Öte yandan olay yerinde kırk bir kovan tespit edildi. Saldırının ardından Haliç Köprüsü'nün Edirne istikametinde orta yol tamamen trafiğe kapatıldı. Çatışmayla ilgili detaylar da ortaya çıktı. Hayatını kaybeden kişinin Cumali Aslan olduğu öğrenildi. Aslan'ın cenazesi saat on bir sıralarında Adli Tıp Kurumu'na getirildi. otuz dört yaşında olduğu, yirmi gün önce cezaevinden çıktığı ve iki yaşında bir oğlu olduğu belirtildi. Aslan'ın Esenler'deki evine giderken yolda saldırıya uğradığı kaydedildi.